Efendiler, askerlikten ayrıldıktan sonra bütün Erzurum halkının ve Vilayat-ı Şarkiye Müdafaa-i Hukuk Milliye Cemiyeti'nin Erzurum Şubesi'nin bana karşı pek açık olarak gösterdikleri güven ve yakınlığın bende bıraktığı unutulmaz hatırayı burada açıkça belirtmeyi görev sayarım. Cemiyetin Erzurum Şubesi'nden aldığım on Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihli yazıda, cemiyetin başına geçerek yönetim kurulu başkanlığını kabul etmemi teklif ediyorlar ve birlikte çalışmak üzere seçtikleri beş kişinin adlarını bildiriyorlardı. Bu beş kişi, Raif Efendi, Emekli Binbaşı Süleyman Bey, Emekli Binbaşı Kazım Bey, Albayrak Gazetesi Müdürü Necati Bey, Dursun Beyzade Cevat Bey'di. Sözünü ettiğim yazıda Rauf Bey'in de yönetim kurulu ikinci başkanlığına seçildiği bildiriliyordu. Bu tarihlerde Erzurum Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Raif Efendi, üyeler Hacı Hafız Efendi, Süleyman Bey, Maksut Bey, Mesut Bey, Necati Bey, Ahmet Bey, Kazım Bey ve Sekreter Cevat Bey'di. Erzurum Şubesi, İstanbul'daki Genel Merkez Başkanlığı'na ulaştırmaya çalıştıkları bir telgrafta, Genel Merkez adına karar verme ve söz söyleme yetkisinin bana verildiğinin telgrafla bildirilmesini de rica ettiler. Bundan başka bizim Erzurum Kongresi'ne katılmamızı kolaylaştırmak için Kongre Erzurum temsilcisi olarak seçilmiş bulunan Emekli Binbaşı Kazım ve Dursun Beyzade Cevat Beyler temsilcilikten istifa ettiler. Efendiler, yüksek malumunuz olduğu üzere Erzurum Kongresi bin dokuz yüz on dokuz yılı Temmuz'unun yirmi üçüncü günü pek gösterişsiz bir okul salonunda toplandı. İlk günü beni başkanlığa seçtiler. Kongre üyelerini durum ve bir dereceye kadar da tutulan yol hakkında aydınlatmak için yaptığım konuşmada, tarihin ve olayların zoruyla doğrudan doğruya içine düştüğümüz kanlı ve kara tehlikeleri göstermeyecek ve bundan irkilmeyecek hiçbir vatanseverin tasavvur edilemeyeceğine işaret ettim. Ateşkes Anlaşması hükümlerine aykırı olarak yapılan saldırı ve işgallerden bahsettim. Tarihin bir milletin varlığını ve hakkını hiçbir zaman inkar edemeyeceğini, bu itibarla vatanımız, milletimiz aleyhinde verilen hükümlerin er geç iflasa mahkum olduğunu söyledim. Vatan ve milletin kutsal varlıklarını kurtarmak ve korumak hususunda son sözü söyleyecek ve bunun gereğini yerine getirecek gücün, bütün vatanda bir elektrik ağı haline gelmiş olan milli akımın kahramanlık ruhu olduğunu ifade ettim. Maneviyatın kuvvetlendirilmesine yardımcı olmak üzere de, yeryüzündeki bilinen bütün milletlerin milli gayelerine ulaşmak için içinde bulunduğumuz tarihteki mücadeleleriyle ilgili mevcut bazı bilgileri özetledim.
Ve milletin mukadderatına hakim bir milli iradenin ancak Anadolu'dan doğabileceğini belirttim. Milli iradeye dayanan bir millet meclisinin meydana getirilmesini ve gücünü milli iradeden alacak bir hükümetin kurulmasını kongre çalışmalarının ilk hedefi olarak gösterdim. Efendiler, Erzurum Kongresi on dört gün sürdü. Çalışmaların sonucu tespit ettiği tüzük ve bu tüzükteki hükümleri ilan eden bildiri maddelerinden ibarettir. Bu tüzük ve bildiri metni, zaman ve ortamın gerektirdiği bazı önemsiz ve ikinci derece düşünce ve görüşler atlanarak incelenirse, bir takım köklü ve geniş çaplı ilkeler ve kararlara varmış oluruz. Müsaade buyurursanız, bu ilkelerin ve kararların bence daha o zaman nelerden ibaret olduğuna işaret edeyim. bir. Milli sınırlar içinde bulunan vatan parçaları bir bütündür. Birbirinden ayrılamaz. Bildiri madde altı. Tüzük madde üçün açıklaması. Tüzük ve bildirinin birinci maddeleri lütfen okunup incelensin. iki. Her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı ve Osmanlı hükümetinin dağılması halinde millet topyekün kendisini savunacak ve direnecektir. Tüzük madde iki ve üç. Bildiri madde üç. üç. İstanbul hükümeti vatanı koruma ve istiklali elde etme gücünü gösteremediği takdirde bu gayeyi gerçekleştirmek için geçici bir hükümet kurulacaktır. Bu hükümet üyeleri Milli Kongrece seçilecektir. Kongre toplanmamışsa bu seçimi heyeti temsiliye yapacaktır. Tüzük madde dört, bildiri madde dört. dört. Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet olarak tanımak ve milli iradeyi hakim kılmak esastır. Bildiri madde üç. beş. Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyet ve sosyal dengemizi bozacak imtiyazlar verilemez. Bildiri madde dört. altı. Manda ve himaye kabul olunamaz. Bildiri madde yedi. yedi. Milli Meclis'in derhal toplanmasını ve hükümetin yaptığı işlerin meclis tarafından kontrol edilmesini sağlamak için çalışılacaktır. Bildiri madde sekiz. Bu ilkeler ve bu kararlar çeşitli şekillerde yorumlanmışsa da gerçek niteliklerini hiç değiştirmeden uygulanma imkanı bulabilmişlerdir. Efendiler, biz kongrede özetlediğim bu kararları ve bu ilkeleri ortaya koymaya çalışırken, Sadrazam Ferit Paşa da basında bir takım demeçler yayınlıyordu. Bu demeçlere Sadrazam'ın Milleti Jurnali dense yeridir.
yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihli basın dünyaya şunu ilan ediyordu. Anadolu'da karışıklık çıktı. Kanunu Esasiye'ye aykırı olarak Meclisi Mebusan adı altında toplantılar yapılıyor. Bu hareketin askeri ve sivil memurlar tarafından önlenmesi gerekir. Buna karşı gereken tedbirler alındı ve Meclisi Mebusan'ın toplantıya çağrılması istendi. Belge otuz dokuz. Ağustos'un yedinci günü kongre toplantısına son verirken üyelerine önemli kararlar alındığını, bütün dünyaya milletimizin varlık ve birliğinin gösterildiğini söyledim. Ve tarih bu kongremizi ender görülen büyük bir eser olarak kaydedecektir dedim. Sözlerimde isabetsizlik olmadığını, zaman ve olayların ispatlamış olduğuna inanıyorum efendiler. Erzurum Kongresi tüzüğü gereğince bir heyeti temsiliye seçmişti. Dernekler Kanunu'na göre dilekçe yerine geçmek üzere Erzurum Valiliğine verilen yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz on dokuz tarihli yazıda heyeti temsiliye üyelerinin adları ve kimlikleri şu şekilde gösterilmiştir.
Mustafa Kemal, eski üçüncü Ordu Müfettişi, askerlikten ayrılmış. Rauf Bey, eski Bahriye Nazırı. Raif Efendi, eski Erzurum Milletvekili. İzzet Bey, eski Trabzon Milletvekili. Servet Bey, eski Trabzon Milletvekili. Şeyh Fevzi Efendi, Erzincan'da Nakşi Şeyhi. Bekir Sami Bey, eski Beyrut Valisi. Sadullah Efendi, eski Bitlis Milletvekili. Hacı Musa Bey, Mutki Aşiret Bey.
Efendiler, sırası gelmişken arz edeyim ki, bu kimseler hiçbir vakit bir araya gelip birlikte çalışmış değillerdir. Bunlardan İzzet, Servet ve Hacı Musa Beylerle Sadullah Efendi hiç gelmemişlerdir. Raif ve Şeyh Fevzi Efendiler Sivas Kongresi'ne katılmışlar fakat ondan sonra biri Erzurum'a, öteki Erzincan'a dönerek bir daha heyeti temsiliyede bulunmamışlardır. Rauf Bey ve Sivas Kongresi'nde aramıza katılan Bekir Sami Bey, İstanbul'da Meclis-i Mebusan'a gidinceye kadar bizimle birlikte bulunmuşlar.